Ölen üçüncü Amonhotep zamanında amacımıza ulaşmak için hiçbir şeyin sizi durduramayacağını kanıtlamış bulunuyorsunuz. Ben bu nedimem vesilesiyle yasalara karşı gelmekten ve despotça davranmaktan vazgeçmenizi istedim. Amonhotep'in gazabına uğramadan ondan özür dileyin dedim ama siz komplo kurmayı tercih ettiniz. Neredeyse kocamı, oğlumu ve beni topluca öldürecektiniz. Zavallı Apopis o komplonun kurbanı oldu.
Kraliçemiz şu anda öfkeliler ama gerçek buyurduğunuz gibi değil. Bize iftira ettiler. O olayda suçlu Apopis'in kendisiydi.
Her neyse, karar verici oğlum Amonhotep'tir. Ben kesinlikle onun işine karışamam.
Şu anda mesele başka bir şey. Ben bir yabancının, tanrılara düşman olan birinin eski Mısır ülkesine hakim olmaması gerektiğini söylüyorum. Yuzarsif Mısır'ın bütün parasını buğday satın almak için harcarsa ne olur biliyor musunuz? Söyleyeyim. Birkaç yıl sonra fakir ve korumasız ülke haline geleceğiz. O zaman komşularımız bize rahatlıkla saldırabilecek. Askerleri donatmak için bile para bulamayacağız. Hem de hiç bulamayacağız. Buğday depolamaktan yalnızca bir avuç zengin sermaye sahipleri yararlanacak. Biliyorsunuz, bir avuç aptal çiftçi daha sonra yalvararak alacağı buğdayı devlete bedava vermeyecektir. Kraliçem, bunlar gençlerin gördüğü hayaller. Engel olun lütfen. Ben her şeyi açık bir şekilde size söylüyorum kraliçem. Anlayış gösterin.
Varsayalım ki sözleriniz doğru. Benim elimden ne gelir?
Genç Amonhotep size saygı duyuyor. Ona nasihat edin. Mısır'ın güçlü gençleri ve bilgin yaşlıları ölmüş mü ki Kenanlı bir koyun çobanı bize hükmediyor?
Ama Amonhotep Yuzarsif'i seviyor. Sözlerime değer vereceğini hiç sanmıyorum.
Yuzarsif'in yönetimi ele geçirmek istediğini bilirseniz ne yaparsınız? Yönetimi elinde tutmak için Amonhotep'i öldürmekten çekinmediğini bilirseniz ne yaparsınız? Bana şimdi inanmıyor olabilirsiniz ama biliniz ki bu genç komplolar hazırlamaktadır.
Bir avuç tutukluyu getirip bütün işleri onlara teslim ettiğinden haberiniz var mıydı acaba? Hurem Hop gibi güçlü ve yetenekli adamlarımız yetersiz mi ki onun gibilerini Yuzarsif'in yerine atamıyorlar?
Bunları sizi gerçekten düşündüğüm için söyledim. Gerisi size kalmış. Bu görüşmeden kimsenin haberi olmamalıdır. Zira yalan yanlış yorumlar alır başını gider ve ben bütün bunlara cevap veremem.
Kimin hain ve kimin hizmetçi olduğunu bilmiyorum. Gidip Amonhotep'le konuşmalıyım. Her halükarda bir yabancı Mısır'ın mukadderatına hakim olmamalı.
İnarus, sana haberlerim var.
Evet, seni dinliyorum. Bana ne anlatacaksın?
Beni çok dikkatli dinle. Bu çok önemli. Bence Yuzarsif'e komplo hazırlıyorlar. Onların söylediklerini duydum.
Bunu duyduğuna emin misin?
Onlar konuşurken ben de kapının önünde bekliyordum.
Bundan ben de şüpheleniyordum. Tam olarak ne konuştular?
Yuzarsif'in arkasından kötü işler çeviriyorlar.
Pekala. Sen gidebilirsin. Yuzarsif Hazretlerini haberdar edeceğimden emin olabilirsin. Şimdi sen git.
Sen onu azletmelisin.
Neden anne? Yuzarsif'in hatası ve suçu nedir?
Bu utanç vericidir. Teps'te, Tanrı Amon'un kentinde, halkının tamamı bütün varlığıyla Amon'a taparken bir Amon düşmanının güç kazanması doğru mu sence?
Ben Yuzarsif'in güç peşinde koştuğunu sanmıyorum.
Yuzarsif için azledilip edilmemek aynıdır. Ona ihtiyacı olan biziz. Mısır'ı krizden kurtaracak tek kişi Yuzarsif'tir.
Mısır'da hiç adam kalmadı mı ki kendi ülkemizi yönetmek için dinimize inanmayan bir yabancının eteğine yapıştık? Niçin Huremhop gibi güçlü adamlardan istifade etmiyorsun? Neden Yuzarsif'in bir avuç tutukluyu görevlendirmesine ses çıkartmıyorsun?
Ben de Huremhop'u seviyorum ve yeteneklerinden haberdarım. Ama herkes bir iş için yaratılmıştır.
Bu arada Zavira tutukluları yıllarca Yuzarsif'in eğitiminden geçmiş. Artık o eski tutuklular değiller.
Bu tutuklular eski suçları için pişmanlık duyuyor. Ve şimdi güçlü memurlarımız haline geldiler.
Ben babamın dönemini idrak ettim. Yıllarca yönetimde söz sahibiydim. Ne söylüyorsam senin ve Mısır yönetiminin iyiliği içindir. O bütün sermayeni çarçur edecek. Buğday satın almak için Mısır hazinesini boşaltmanın Mısır'ı ne kadar zayıflatacağını bilmiyor musun? Kraliyet arazilerini çiftçilere bağışlamanın seni ne kadar güçsüzleştireceğini ve tüm servetini heder edeceğini bilmiyor musun yoksa?
Endişenize hak veriyorum. Ortaya attığınız bu sorunlara Yuzarsif'in verecek bir cevabı olmazsa onu azledeceğim. Beni ikna edecek kanıtlar ortaya koymalı. Size söz veriyorum.
Ben söyleyeceklerimi söyledim. Gerisi sana kalmış. Yönetimi ele geçirmek için seni bile ortadan kaldırabilir o. Sakın bu söylediklerimi aklından çıkarma.
Bunu da nereden çıkartıyorsunuz?
Bunu sadece ben söylemiyorum. Tapınak rahipleri de aynı kanıda.
Bunlar hiçbir entrikadan geri durmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.